Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün size çok heyecanlı olduğum, çok da mutlu olduğum bir lokasyondan sesleniyorum. Detayları daha sonra yavaş yavaş paylaşacağım ama bütün gördüğünüz bugüne kadarki yukarıların dışına çıktık. Artık her şey sıra dışı. Bugün biraz daha açık havada olalım, güzel şeyler konuşalım. Hem motivasyonumuz yükselsin hem de aslında küçük küçük başarı hikayeleri konuşalım sizlere. on sekiz Temmuz'dan sonra yayınlayacağımız bu videoda özellikle üniversite sınavının sonuçları açıklanmış olacak. Birçok genç tercihlerini yapmaya başlayacak. Biraz mesleki anlamda kariyer planını konuşacağız ama her şeyden önce çok sevdiğim dostum, belki herkesin hayatta ilki vardır, ilk arkadaşı, ilk dostu, benim de o anlamda ilkim diyebileceğim bir arkadaşım bugün benimle. Çok spontan bir şey oldu. Aslında bugünkü çekim planımızın içinde yoktu. Ama her şeyde bir hayır vardır ve her şey bir mesajdır diye düşünüyorum. Bugün Saime ile beraberiz. Canım dostum, hoş geldin.
Hoş buldum canım benim.
İyi ki geldin.
<laughs> İyi ki varsın sen de.
Biraz sesini yüksek alabilir miyiz?
<laughs> Sen de iyi ki varsın hayatımda.
<laughs> Canım benim ya. Evet.
Hep daim olmanı da istiyorum Allah'ın izniyle.
Canım benim, teşekkür ederim. Hep beraber. Bugün aslında sizlerle biraz hayat hikayemi konuşacağız. Bugünlere nasıl geldik, neler yaptık, ben nasıl bir çocuktum, kariyer planımı nasıl şekillendirdim. Yanı sıra belki sizlerin de kariyer planında hani bugüne kadar yapamadığınız birçok şey olabilir ama bir parça motivasyon olur ve sebep olur diye düşündüm. Çünkü Saime'nin de hikayesi çok ilginç. Biz lise birinci sınıfta karşılaştık, değil mi?
Evet.
Okulun ilk günü.
Okulun ilk günüydü. Atatürk büstünün orada ben yalnız başıma oturuyordum. Didem geldi. Saçları uzun, siyah, örgülü. Gayet tam e, lise öğrencisiydi. Merhaba dedi. Bir şey sormuştun orada Didem sen bana. Bir soru sormuştun. Şu an çok hatırlamıyorum ama ben de buranın yabancısıyım demiştim.
Hiç tanımıyoruz. Biz buranın yabancısıyız.
Ve o zaman "Aa, ben de dedi yalnızım, arkadaşım yok demiştin.
Evet.
Benim de arkadaşım yok demiş. O zaman Didem bana şunu sormuştun. O zaman beraber arkadaş olalım.
Düşün ya, lise bir, on dört yaşındaydım.
Evet.
on dört yaşındayım. Ben biraz okula da küçük başlamıştım. O süreçte de hani bilmiyorum şu anda lise bir okuyanlar kaç yaşında başlıyor ama on üç, on üç bitmiş, on dörttü.
Yani evet, evet.
Ama Saime'nin hikayesi çok ilginç arkadaşlar. Saime benden tam sekiz yaş büyük.
Evet.
Evet, ikimiz beraber lise birinci sınıfa başladık. Yani sekiz yaş büyük olmasına rağmen yirmi iki yaşında lise birinci sınıf okumaya karar verip ara verdikten sonra başladın.
Evet. Evet, doğru, doğru.
Değil mi? Yani aslında okumanın, eğitimin yaşı yok. Kesinlikle yok.
Yok, şimdi insan her zaman okuma isteği vardı içimde ama ne yapabilirimi hep sürekli düşündüm. Dışarıdan vermelere katıldım ama başarılı olamayacağımı gördüm. Denedim de bunu hatta.
Ama okumanın insan üzerindeki katkılarını etrafımda çok fazla görüyordum ve içimde her zaman bir istek vardı bu anlamda. Ne yapabilirimi çok düşündük. Nurlar içinde yatsın annem bu konuda benim çok büyük desteğimdi.
Ya.
Her zaman yanımda kaldı ve mücadelesini çok fazla verdi. Yani olmazı oldurduk yani. İnsan isterse aslında her şey olabilir. Bunu senin örneğinde de <laughs> görebiliyorum.
Kesinlikle.
Ee, çok şükür.
Ya.
Bunun için de hep şükrediyorum. Çok güzel bir duygu. Gurur duyuyorum seninle zaten. Bambaşka, hani gözlerim bile dolabiliyor. Şu an ağlamak istemiyorum. Çok güzel bir duygu. İnsanın sevdiğinin o mücadelenin içinden çıkıp bir şeylerin başarması yani bambaşka ya. Kelimelerle anlatılan bir şey değil yani bu.
Değil mi? <laughs> Şimdi biraz hikayeyi anlatalım o zaman ki genç arkadaşlarımıza da örnek olsun.
Tüylerim diken diken oldu.
Örnek olsun.
Ee,
O zaman dünden bugüne bir Didem Özkan diyor muyuz?
evet, aynen öyle. Ben işte on üç on dört yaşındayım. Kız Meslek Lisesi'nin ortaokul bölümünü okudum. Yani tamamen kızlarla dolu bir sınıftaydım ve hiç hayatımda erkek yok. Yani okulda bile erkek tanımıyorum. Ve okulun ilk günü babam beni okula bıraktı. Benim babama ilk söylediğim şey, ama burada erkekler var dedim.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim.
<laughs> Giremem ben. Sonra merdivenlerden e, yukarı çıktım. Tarsus'ta okudum ben. Tarsus Lisesi çok mistik bir yer.
Mistik bir yer. Evet, çok güzel bir yerdi orası.
İnanılmaz taş bir bina. Girdim. O arada yürüdükten sonra Saime ile karşılaşmıştım.
Evet.
Yani ilk gördüğüm kişi de sensin.
Aynen.
E, tabii çok sıkıntılı ve zor bir eğitim hayatıydı hepimiz için.
Aynen öyle.
E, konuştuğum tek arkadaşımdı lise hayatım boyunca. Ben hiç kantine de gitmezdim.
Sırf <laughs> aynen.
Beden...
Direkt hep birlikte böyle kolumun yanında.
<laughs> Ben beden eğitim dersine bile girmek istemezdim o kadar yani. Sırf ki hani çok erkeklerle karşılaşmayayım, çok iletişim kurmayayım diye.
Evet. Aynen.
Ama şu anda yaptığım iş de tamamen erkek odaklı. O da, o da enteresan değil mi?
<laughs>
Çok ilginç. Sonra lise bitti tabii. Bizim yolumuz ayrılmadı. Saime o zaman benden daha evvel üniversite sınavını kazandı.
O zaman seninle beraberdik.
Değil mi? Evet.
Fethiye'ye gelmiştim.
Evet.
Hatta biz denizdeydik, Ali bağırdı, Saime abla telefon diye. O zaman işte eşim, evet.
Ö S S, Ö Y S değil mi? O, o zamanlardı yani.
Yani Fransızca öğretmenliğini kazanmıştım. Çok, çok şaşırmıştım kendimde de.
Düşünün yani sekiz yıl ara ver, liseye yirmi iki yaşında başla ve üniversite sınavını kazan, Fransızca öğretmenliği oku deyip Hatun Ankara'ya gitti.
Evet.
Ben kaldım mı? <laughs>
Evet. <laughs> O zaman o kadar sarıp bağlamıştık ki.
Evet, ayrılacağız diye.
Evet, ayrılacağız diye.
Ama ne yapıp ne edip ondan sonra ben de üniversite sınavına girdim ve ben de Ankara'yı kazandım. Sonra tesadüf aynı üniversitedeyiz.
Aynı kampüste Fen Edebiyat, Eğitim Fakültesi, Yabancı Dil Eğitim Fakültesi ve Fen Edebiyat.
Kampüsteyiz. Evet. E, o kadar yakınız ki birbirimize. Yani sürekli dersler aralarında falan görüşme şansımız oluyor falan ama tabii benim bölümüm çok daha agresifti.
Da, evet.
Sen biraz daha sosyaldin.
Yani daha sosyaldim, evet.
E, bizim laboratuvar derslerimiz falan çok fazlaydı fizikte.
Çok daha yoğun geçiyordu.
Sonra böyle bir yoğun iş hayatı ama tabii anmadan edemeyeceğim. O zaman sevgili eşi Özkan, dayı derdim ona. Çünkü bizi okuttu biliyor musun Tunç? İkimizi okuttu yani.
Evet.
Ben de yancısı Saime'nin.
Aynen.
Ankara'da o çalışıyordu özel bir şirkette. Ben öğrenciyim tabii, yurtta kalıyorum. Ne, ne yemek var ne bir şey var. Yurttan okula yürü git. İşte devletin ver.
Hemen bir şey sorabilir miyim?
Evet sor.
Buyurun.
O günkü Didem'e şu an yanına gitseydiniz ne söylerdiniz?
Yani aslında iyi ki yaptıklarını yapmış derdim. Bence herkesin yaptığı her şey zamanında verdiği, kalben verdiği kararla doğru. Sadece belki biraz daha sabır derdim. Çok aceleciydim çünkü ben Tunç. Çok acele.
Hemen olsun istiyordu bazı şeylere.
Anında hemen bir şeye karar ver. Hadi yapalım. Hadi gidelim. Çok fazla ama çok asosyaldim değil mi Saime?
Evet. Asosyaldin, çok zorla bazı şeyleri yaptırırdık yani.
<laughs> Çok.
E,
Bize biraz anlatır mısınız? Biz merak ediyoruz.
Ben nasıl anlatayım, sen anlat.
<laughs>
Ya bir kere çok çirkindim. Onu söyleyeyim.
Ay. <laughs>
Hayır, şimdi çok iyi niyetle söylüyorum. Çok kara, kuru, kaşları dağınık, bıyıklarının üstü terliyor, erkek gibi böyle sürekli. Ay nasıl sinir olurdum, kendimden hiç hoşlanmazdım. Ee, giyim tarzım bir kere hala aynı aslında. Spor giyerdim hep değil mi?
Evet, aynen, aynen, aynen.
Kot, spor ayakkabı.
O tarz çok değişmemiş ama e, yaşamsal olarak, yaşam enerjisi olarak, ilişkisel olarak çok daha fazla gelişmişsin.
Ee, evet, aynı.
Yani e, o Didem'le bu Didem arasında çok fark var ve çok güzel ama. Bu Didem çok güzel. <laughs> Es- Eskisi de güzeldi ama bu apayrı güzel.
Yani ben o kadar az konuşuyordum ki iletişim sıfır yani neredeyse. Şu an benim hani takipçilerim, izleyenler hep söylüyorlar ya, Didem Hanım ne kadar pozitifsiniz, ne kadar çok konuşuyorsunuz, ne güzel anlatıyorsunuz. Arkadaşlar iki kelimeyi bir araya getirmezdim. Çok nadir. Hep böyle Saime'nin yanında böyle şey mantar gibiydim değil mi?
Ya ya evet, çok sessiz bir yapısı vardı.
Dip dibe.
Kendini ifade ederdi ama sevdiklerine çok net ifade ederdi. Yani tanımadığı insanlara çok fazla ifade etmezdi. Ama şu an bunu çok fazla aştığını görüyorum ve bu beni çok mutlu ediyor.
Aslında bugünlere nasıl geldik biraz? Bu bence hepinizin hayatında bir parça da olsa belki bu videoyu izledikten sonra değişir, dönüşürsünüz. Bir parça bizim de katkımız olur. Biz gerçekten Saime ile hiçbir şeyden vazgeçmedik.
İnşallah.
Çok zorlu koşullarda hayatımızı devam ettirdik.
Evet.
Paramız olmadı. Yani çok sıkıntı çektik ama hep çalıştık, bir şeyler yaptık ve ben hep şunu söylüyordum.
Sıkıntı çektik.
Yani bir sıfırdan büyüktür. Adım at, harekete geç. Hiçbir zaman durma.
İşte evet. Evet, evet, aynen.
İste ve e, başar.
Başar.
Evet.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Şimdi o da çok güzel şeyler yapıyor. Yurt dışında yaşıyor. Ben de çok gurur duyuyorum. Çok tatlı kızı ve oğlu var. Benim de bir kızım var. Biz böyle iki üç gündür inanılmaz heyecanlı ve güzel zamanlar geçiriyoruz.
Ay, evet. <laughs> Bir aile gibi.
Evet, yani çocuk olmak, yetişkinlik süreci benim hep hayatımda şu an verdiğim her karar, davranışım, hayatımla ilgili doğrularım aslında değer yargılarımın tamamının temeli o dönemlerde oluştu diyebilirim.
Aynen.
O yüzden size en büyük tavsiyem mutlaka çocukluk yaşlarınızdaki arkadaşlarınıza, ilişkilerinize sıkı tutunun. Tabii bu arada da açık bir yerde çekim yaptığımız için aralarda sesler geliyor ama idare edin. Yani her şey doğal olsun istedik. Ben o yüzden çok kesmek de istemiyorum hani ses geldiği zaman.
Kusurumuza bakmasınlar. <laughs>
Sen anlatsana, sen hayatında e, hani birçok şeyi değiştirdin. Şu an özel bir eğitim aldın, birçok kişisel gelişimle ilgili farklı noktalara gidiyorsun.
Aynen öyle.
Herkes şu an üniversite sınavları da açıklandı, işte seçimler yapacak, tercihler yapacak gençler. Üniversite eğitimi alıp sen de kariyer planını farklı bir noktaya getirdin ama hani nerede değişti bir şeyler?
İnsan hayatında is- isteğinin ve başarmanın tadı çok güzel bir şey. Onu başardığında zaten. Şöyle söyleyeyim. Etrafımdaki insanlar, o zaman bir derneğe üye olmuştum. Çok fazla böyle işte kurslara gidiyorduk. Üniversite arkadaşlarımız vardı, geliyorlardı, konuşuyorlardı. E, herkes soruyordu işte hangi üniversitede okuyorsun, işte ne zaman gideceksin, ne yapmak istiyorsun? İşte bana sorduklarında ortaokul mezunuyum diyordum ve bu beni rahatsız ediyordu aslında. E, bir anlamda rahatsız ediyor ama daha sonrasında dedim ki ya herkes bir şeyi istiyor ve başarıyor. Bunu ben niye yapmayayım? Ben de yapabilirim. Ve bunun için annemle konuştum. Rahmetli işte o zaman dedi ki ne yapabiliriz diye düşündük. Avukat arkadaşlarımız vardı. Onlarla da konuştuk. Dört yaş küçültebilir miyiz? Çok zor dediler. İnanılmaz zor. Ama hani dediğim gibi bir şeyi karar verdiğinde o sistem sanki size o yolları ve kapıları açıyor. Önemli olan karar vermek ve onu istemek. Onun için de farkında olmak, aynen o şekilde.
Gerçekten farkında olmak değil mi biraz da?
Daha sonrasında bu süreçler çok hızlı bir şekilde gelişti. Birçok liseye başvurduğumda kabul edemeyiz dediler yaşından dolayı. on sekiz yaşında olsaydın, liseye girip çıkış yapmış olsaydın seni her şekilde kabul edebiliriz. Ama hiç liseye girmeden böyle bir talebi yaş sınırı var dediler. Bir kural var. O zaman ne yapabiliriz? Dedim ki yani yaşımı küçülteceğim ve sonucunda gelmek istiyorum dediğimde benim o zaman davam iki hafta sonraydı. Okullar açılıyordu.
Aa,
Birçok okula gittik, kabul etmediler. Tarsus Lisesi'ndeki Mehmet Özdü sanırım, Allah rahmet eylesin öldüyse.
evet, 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 evet.
Yani eğitime o kadar hani istekli gördü, benimle o kadar yakından ilgilendi ki anlatamam. Gerçekten eğitimi insanlara dağıtabilecek bir insanlar karşımıza çıkarıyor isteğin doğrultusunda.
Kesinlikle.
Kızım dedi, sen ne olursa olsun bu on sekiz yaşını bana getir, Ben seni okula alacağım dedi. O kadar mutlu olmuştum ki ve orada dava açıklandığında hakim bey bana şunu söylemişti. Çünkü bütün e, avukat arkadaşlarımız bunun imkansızlığını söyledi. Yani dört yaş mümkün değil. Rast geldi. Allah bize yardım etti, bana isteğimi duydu, <laughs> sesimi duydu çok şükür. Ve o zaman hakim bey kararı açıklamaya başladığında, kızım dedi, annene, babana, memlekete, ülkemize iyi bir evlat olacak mısın dedi. Evet dedim, kararı yazın dedi. Kabul ediyorum dedi. Ben o zaman o kadar ağlamıştım ki ve benim için bu çok mutluluk veren bir şeydi. Okula gittiğimde çok hırsla çalıştım. Çünkü e, ortaokulda başarısız bir öğrenciydim ben ve o yüzden okumamaya kararını almıştım. E, daha sonrasında insanın istediğinde başarabileceğini fark ettim. Tabii kitap okumaya başladım. Çevrem çok farklılaşmıştı. Bunların katkısı çok fazla oldu. O yüzden diyorum ki gençlere sesleniyorum. Yapabileceğiniz en güzel şeyleri yapsınlar, okusunlar, kendi araştırsınlar.
Evet.
Kendilerini nerede görmek istiyorsa orada olacaklardır.
Ve en çok da hayal etsinler.
Bundan eminim. Evet, hayal etsinler yani.
Çünkü bizim aslında Saime ile hep hayal, hayal ettiğimiz her şey oldu ya.
Evet, istediğimiz her şey oluyor aslında.
<laughs> Çok ilginç. Yani bunu bazen şans olarak adlandırıyorlar ama değil. Hayal ettik, çalıştık ve hep adım attık. Ne olursa olsun hiçbir şey içinde geç değilmiş.
Aynen öyle. Geç değil, hiçbir şey geç.
O yüzden özellikle ben hani şuraya bağlayacağım biraz da. Lütfen hayatla ilgili tercihlerinizi yaparken kendiniz ne istiyorsanız, sizi ne mutlu edecekse ve hayat amacınızı ne destekliyorsa onu yapın. Mesleki anlamda hepimiz mutlaka doyuyoruz bir şeyler yaparak. E, zaten ben işletme olarak da birçok eğitimler veriyorum, birçok meslek sahibi olmak isteyen kişiye destek veriyorum. Bu anlamda hem kendi hikayem hem de sizlerin hikayesine bir parça dokunabilirsem eğer sonrasında bu da beni mutlu eder. Peki bir şey soracağım Saime.
<laughs> Buyur canım.
Aradan zaman geçti. Biz yedi yıldır birbirimizi görmüyoruz.
Evet, uzun zaman oldu.
Acaba ne kadar hatırlıyoruz birbirimizi?
<laughs> Ay, bazı şeyleri unutursam özür diliyorum.
<laughs> Ben de unutmuş <laughs> olabilirim.
<laughs>
Seninle şöyle küçük bir oyun oynasak.
Olur.
Değil mi? Es deneyelim bakalım birbirimizle ilgili ne kadar neyi hatırlıyoruz?
Deneyelim. Ne kadar şey hatırlayacağız.
Sorulara...
Hatırlayamazsam özür diliyorum senden şu an.
Vallahi önemli değil. Ne olacak? Ben de hatırlamıyor olabilirim ama bir bakalım ya.
Evet.
Neler gelecek sorular, çok merak ediyorum.
Evet. Neler gelecek?
Tunç, var mı bir şeyler?
Var.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
O zaman ilk sorunuz geliyor.
Hazırız.
Hadi bakalım.
Didem Hanım'ın lise aşkı kimdi?
Sözlü mü, yazılı mı?
Buna bir cevap mı vereceğiz?
Yazacaksınız.
İsmi çok uzun.
Biraz daha büyük yazabilirsiniz Sayın Hanım, görüyorum.
Gerilim müziği.
Şöyle saklayayım da görmesin.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Hazırım.
O zaman
Göstereyim mi?
Göstereyim mi?
evet. Şöyle. Aa.
Var mı? <laughs> Maalesef yok.
Maalesef yoktu. Aa.
<laughs> Gerçekten öyle.
Doğru mudur bu?
Ya diyorum kız meslek lisesinde okudum ortaokulu. Erkek yüzü <laughs> görmüşüm. Korkardım ben bir de çok. Çok korkardım erkeklerden.
Evet.
İnanılmaz korkardım yani.
Yani bizim e, birkaç arkadaşlarımız vardı. Hani İbrahim, Haluk, yani e, o da bir, evet evet hep benim yanıma geldiği için artık Didem'le de diyalog kuruyorlardı ama hep Didem geldiğinde yanıma oturur, elimden tutar.
İbrahim, Taner, Haluk. Onlar da sizin sınıftaydı yani. Ben senin yanına geldiğim için tanıyordum onları.
Böyle birlikte zaman geçirirdik arkadaş. Keşke bir <laughs> oğlan olsaydı yanında.
O zaman yeni sorunuz geliyor.
Evet.
Evet, buyurun.
Didem Hanım'ın her gün yemekten sıkılmayacağı yemek nedir?
Oo.
Oo.
Yemek mi yoksa yiyecek mi?
Hiç fark etmez.
Bu basit. Hmm.
Ay bilmiyorum.
Geldi. Açıyorum.
Ben olsam simit yazardım. Ya! Ama o da yazmış.
Bakayım. <laughs> Karnıyarık ve simit doğru. Ama ben şimdi yaz ya, o yüzden yazlık şeyler daha çok. Karpuz ve peynir de.
Tuttu.
<laughs>
Simit. Tebrikler.
Evet.
Rica ederim. Çünkü hep simit ayran.
Çok eğlenceli.
Evet.
Ve simit
Çünkü hep simit ayran yediğimiz için arkadaşımla.
Peki, yeni sorumuz geliyor.
Evet.
Buyurun.
Didem Hanım'ın ilk müşterisi kadın mıydı, erkek miydi? Bakmayın Didem Hanım, siz de yazın.
Hislerime güveniyorum.
Burada hisleri.
Evet.
Tamam.
Hazır mıyız?
Cevap.
Hazırız.
Çevirelim. Doğru.
Doğru mu?
Tarafta erkek.
Evet. <laughs>
Süper. Bak biliyorum hislerim yanıltmaz.
Ezan okunuyor. Ses etmiyorsun. Ne olacak?
Didem Hanım hangi duaları biliyor? Üç kulhu bir elham. <laughs>
Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Hazırım.
Yeni sorunuz geliyor.
Evet, buyurun.
Didem Hanım bu mesleği yapmasaydı sizce hangi mesleği yapıyor olurdu?
Yazı.
Dur, düşünme hakkımız yok mu?
Buna genel bir cevap mı versek? Hani hangi meslek değil de ne tarz bir şey yapıyor olurdu? Hani tasarımcı mı, eğitmen mi
Oho, söylemeyin hadi.
falan gibi. <laughs> Saime beni yıkma. <laughs> Yıkma burada. Ben uzun yazacağım.
Ki bir yerinden yakalasın mı?
Evet evet.
<laughs> Ay, zor bir soruydu bu.
Hmm. Sayım Hanım biraz zorlandı sanki.
Biz bunları konuşmamıştık ya. <laughs> Yani öncesinde ne olurum ne olur biter.
Aşçı olamayacağım kesin çünkü. Ya ben yemek yapamıyorum. Yapıyorum. Yaptığım zaman da çok az yapıyorum. Kimse doymuyor.
Hayır, çok güzel.
Ya çok az oluyor.
Yani bu yanlış olabilir. Çünkü evet.
Süre bitti. O zaman buyurun.
<laughs> Ay, düşündüğüm şey insan kaynakları diye düşündüm ama yazmadım.
Lütfen. Lütfen. İnsanları iyileştiren ve eğitmeni bir yerde bağlayabilir.
Evet.
Evet. Ay her şeyi de bilecek değilsin ya. Nasıl bileceksin? yedi yıldır görüşmüyoruz hayatım.
İnsan kaynakları geldi. Bir daha ilk aklıma geleni yazacağım.
Daha sosyal bir sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Evet, buyurun.
Didem Özkan'ın stalk için kullandığı fake bir hesabı var mıdır?
Stok.
İçin.
Evet.
Aa! Olmaz, yazmayın artık.
Ben yazıyorum. Cevabı şöyle yazıyorum. <laughs> Küçük.
Direkt yazmadan. Evet.
O zaman yeni sorunuz.
Didem yalan söyler mi?
Didem Hanım bir dondurma istese bu neli ve kaç top olurdu?
<laughs> Cevap. Oo.
Ay ya.
Hmm.
Onun, o, o dondurmanın adı aklımda değil ama
Çizin.
şöyle yazayım.
Çok güzel.
Ya evet.
Evet, siz çevirin. Didem Hanım çevirdi zaten.
Çevirdi mi?
Bisküvili dondurma. Çok.
Evet.
Evet.
Evet, doğru, doğru.
Bir yerden yakalıyor. Kurabiye, bisküvi.
Evet.
Doğru.
Doğru. Ya şu soruya cevap ver. Ben yalan söyler miyim?
Yazmayacak mıyız? Yazalım.
Cevap ver canım, yazmana gerek yok.
Yazmadan cevap
Sence yalan söyler miyim?
Hayır.
Doğruları söyler miyim?
Ee, doğruları söyler tabii ki de ama hani şöyle diyeyim. Bazı yerlerde bunu yalan değil de yumuşatarak belki söyleyebilir. Ama hani kendi mesleki konumunda doğru söyler.
Yani yalan söylemem ama doğruları hiç söylemem. <laughs> Ya üf, çok zor ya gerçekten.
Ya hepimize, her insan, kimse o kadar çok doğru değil.
Saime, biz çocukken daha rahattık ya.
Evet, aynen.
Ay ne bileyim, en büyük sıkıntımız cebinde ne kadar var, ne yapıyorsun, yürüyerek mi gitsek, dolmuşa mı binsek oluyordu.
Ya yani evet, her şey çok daha netti.
Evet.
Ee, bir de şu var yani, hangi insana sorsanız ben çok doğruyum dese bile ben inanmıyorum.
Evet. Dost acı söyler derler ya, dost acı söyleyen değil, acıyı tatlı dille söyleyenmiş.
Evet, le söyleyen.
O anlamda ben çok aslında eğitildim.
Evet, evet.
Eskiden çok daha sivriydim yani. Çok acımasız, çok sivri. Bir parça daha artık iyileştik diyebilirim. Başka sorumuz var mı? Senyor Tunç.
var.
Buyurun.
Didem Özkan'ın mus- mutsuzken dinlediği şarkı.
Oo.
Ya bunu yazmasam şöyle söylesem.
Söyle, şarkıyı da söyleyebilir.
<laughs> Ay şarkı değil de Didem Özkan mutsuzluğu çok barındıran bir insan değil. Hani kendine neşe katan, hüzünlüyse oynamayı ve gülmeyi tercih eden bir insan.
Evet, doğru. Nerede böyle hareketli bir parça var, beni hoplayıp zıplarken görüyorsanız mutlaka ya kafama bir şey takılmıştır ya da canım sıkkındır, yani çözemediğim bir şey vardır.
Evet.
O yüzden aman ha dikkat, ben çok eğleniyorsam <laughs> altından başka bir şey çıkabilir.
Sorularımız bu kadar. Sizi daha fazla zorlamayalım.
Çok
Teşekkür
Daha çok
teşekkür ederim.
ediyoruz.
sorumuz var ama
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim efendim. Çünkü o değil, ben zorlanıyorum aslında. Yani ne kadar değişmişim. Şimdi sen cevap verirken ben kendim içimdeki değişimi düşünüyorum.
o zaman eee, son bir toparlıyor olursak gençlerimize
Aynen öyle toparlıyorum. Evet.
buradan kendi hayat hikayenizi de göz önünde bulundurarak neler söylemek istersiniz?
Ne mesaj vermek isteriz?
Onları nasıl motive etmek istersiniz?
Bir kere şöyle, sakın ders çalışıyorlarsa bu benim ne işime yarayacak, ben neden bunu e, öğreniyorum demesinler. Değil mi?
Evet, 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 aynen.
Hani matematik, fen, <clears throat> Türkçe, sosyal neyse öğrendiğiniz her şey bir gün işinize yarıyor ve karşınıza çıkıyor.
Karşınıza, evet.
Biliyorum ki en çok zorlandıkları şey de şu. Şu an bunu ben öğreniyorum ama rasyonel olarak nerede bunu kullanacağım?
Arkadaşlar şu an sakince görevinizi yapın, çalışın, heybenizi doldurun. Günün birinde mutlaka işinize yarayacak. Onun yanı sıra da bence size keyif veren, hobiniz olan e, şeylere odaklanın. Yani mesela müzik, spor, e, tasarım, neyse artık yani orada yaşam amacınızı, sizi eğlendiren şeyleri bulun. Sonrasında da onun üzerine bir meslek seçin. Yani ben fizik eğitimi aldım ama hep hayalimde tasarım yapmak, insanları iyileştirmek, güzelleştirmek vardı. Tıp okuyamadım ama hayat beni yaşam amacımı bulduğum için bu noktada bu mesleği icra ediyor hale getirdi. Keza Saime de Fransızca öğretmenliği okudu ama şu an o da insanlara iyi gelen ve iyileştirici bir iş yapıyor.
Evet.
Ee, çok da güzel şeyler yapıyor. O yüzden yaşam amacınızı öğrenin, araştırın. Sonra ne yaparsanız yapın mutlu oluyorsunuz zaten.
E, aynen.
İş yapmıyorsunuz, aşk yapıyorsunuz. Öyle değil mi?
Evet.
İyi ki varsın.
<laughs> Sen de tatlım.
Ve güzel dostlarınız olsun lütfen.
Evet, lütfen.
Ay, iyi ki varsın.
Sen de.
Seviyorum seni.
Seviyorum seni.
Ya.